Merhabalar, Yeni Öğrendim kanalına hoş geldiniz.
Bir kitap okumak ya da bir film izlemek, her zaman heyecan verici bir deneyim olmuştur. Okuduğumuz kitaplardan, izlediğimiz dizi ya da filmlerden bir parça bulmak, hayal kurmak, karakterlerle üzülüp yine karakterlerle gülmek, farklı bir dünyaya dalmak mükemmel bir duygu. Bazı kitaplar vardır ki keşke gerçek olsa deriz ve bazı kitaplarda vardır ki keşke yaşanmamış olsa deriz. İyisi ve kötüsüyle tüm gerçekleri detaylarıyla önümüze seren gerçek hayat hikayelerini anlatan kitapları sizler için derledik.
beş numara, Sokak Kedisi Bob. James Bowen'in kendisi hakkında yazmış olduğu bu kitapla daha yakından tanışalım. Sokaklarda yaşayan James Bowen yaralı bir sarman bulduğunda hayatının nedenli değişeceğini bilmiyordu. Kıt kanaat geçiniyordu ve son ihtiyacı olan şey bir kediydi. Oysa tanıştıktan sonra ayrılmaz bir ikili oldular ve birbirlerinin yaralarını sarmaya başladılar. Sokak Kedisi Bob herkesin yüreğine işleyecek, umut dolu ve sıcacık, gerçek bir hikaye. Bu kitabın aynı isimde filmi de bulunmaktadır. dört numara, Aşk Meclisi. Bir eroinmanın gerçek günlüğünden uyuşturucu gerçeğini tüm çıplaklığıyla göz önüne seren çarpıcı ve sarsıcı bir yaşam öyküsü. Daha açık konuşacak olursak bu kitapta bir eroinmanın dilinden yaşam, ölüm ve aşk arasındaki paradoksu okuyacaksınız. Sinan Akyüz'ün gerçek hayattan uyarlanmış tek kitabı da bu değil. Yazdığı kitaplar genellikle gerçek olayları içeriyor. Bu kitaplar arasında en etkileyici olanlardan bir tanesi de, Sevmek Zorunda Değilsin Beni, adlı eseridir. üç numara, Dua Kader Değiştirir. Okuduğunuzda insanlara bakış açınızı ve olaylara davranış şeklinizi değiştirebilen bir kitap. Ethem Emin Nemutlu'nun yazmış olduğu bu kitapla yakından tanışalım. Kitapta yirmi bir yaşında bir gencin, hayata tutunmaya çalışırken başından geçen olayları anlatan gerçek bir yaşam hikayesi anlatılıyor. İçerisinde aşk, dram, teslimiyet ve cesaretin olduğu bu roman yaşanmış bir hayattan esinlenerek kaleme alınmıştır. iki numara, Sol Ayağım. Bu, Christy Brown'un kendi hikayesidir. Christy Brown, beyin felçinin bir kurbanı olarak dünyaya geldi. Buna rağmen, yardıma muhtaç bu küçük bebek, İrlanda edebiyatının devleri arasında yerini alacak bir yazarın muhteşem hayal gücünü ve duyarlı zekasını barındırmaktaydı.
Bu kitap yazarın, sol ayak parmaklarıyla yazmayı, resim yapmayı ve daktilo kullanmayı öğrenmek için çocukluğunda gösterdiği mücadeleyi anlatmaktadır. Bu tarzda yazdığı diğer bir kitabı, Down All the Days, en çok satan kitaplar arasına girmiştir. bir numara, Kızım Olmadan Asla. Betty Mahmudi'nin evladı için mücadele ederken başına gelmiş olaylardan bahsedilen gerçek yaşam öyküsü olan bu kitapla yakından tanışalım. Amerika'da ve Avrupa ülkelerinde haftalarca çok satanlar listesinde bir numarada kaldı. Sadece Fransa'da iki milyondan fazla satıldı. Tüm dünya bu kitabı konuştu. Filmi bazı Müslüman ülkelerde yasaklandı. Betty Mahmudi'nin hayatı, kocası ve kızıyla İran'a yaptıkları aile ziyareti ile kabusa döndü. Artık önünde iki seçenek vardı. Ya kızını bırakıp kendi ülkesine dönecek, ya da kızı için ölümü göze alacak. Videonu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videonu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ve bu tarz videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.